Petrol Ofisi'nden Aktif üç teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sunar.
Hepinize iyi akşamlar. Kral Pop Radyo'da Bay J haftası devam ediyor. Ve unutmayın, Bay J'nin bir şovu dışarıda bulacağınız en iyi kalitedeki dört şov değerindedir. Ve bunu kasılmak için söylemiyorum. Neden e, neden ben tercih ediliyorum bu konusunda endişelerinizi gidermek için yapıyorum. Ha yeter mi bana bu endişelerinizi gidermeye bilemem. Yani bir D J iyi maaş alıyor diye yani biraz saçma gelebilir başta. Peki kafanızda bu paranın fazla olduğunu düşündüğünüz e, D J'in benim kadar fazla pahalı hayali var mı? İşte Kral Pop Radyo dünyaya bu görevle getirildi. Ben de sizin akşam şovu ihtiyacınızı en esaslı şekilde gidermeye. Bence iyi bir anlaşma. Üstelik iki saat akşam trafiğinde çakıldığınızda yirmi beş bin dolar mı isterdiniz Bay J'nin şovunu mu? Nasıl yirmi beş bin dolar istiyorsunuz? Anlıyorum. Ama işte yok yani, bu var. Anlatabiliyor muyum? Bu, bu var. Artı çok para gözmüşsünüz. Ayıp denen bir şey var. Yani ben bir, bir insanım, tamam mı? Paradan daha önemliyim. Yani yani eskiden daha pozitif e, biriydim. Sonra sonra hayatımı ecelimi beklerken geçirdiğim zaman olarak görmeye başladım ben. Evet. Ay Bay J, ölümden bu kadar nasıl rahat bahsediyorsun? Biz çok korkuyoruz. Yani açıkçası korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Özellikle benim ölümümden niye korkuyorsunuz? Ben hani anlamam. Ya ilginç bir şey değil mi? Mesela şimdi aynı şakayı atıyorum yayın yönetmenimin adını kullanarak yapsam bayağı bir yuhalanırım. Çok ayıp ediyorsun Bay J diye. Mesajlar geldi ama kendimle ilgili konuştuğum zaman herkes ha ha hi hi. Çünkü benim gibi birinin ölümü komik olabilir. Yani ben size elimden geleni yapacağıma söz veriyorum gülmeniz için. Bay J, ölümün komik bir tarafı yoktur, üzücü bir şeydir. Ben yani her zaman istisnalar var. Atıyorum misal ava çıktınız, bir panter yedi sizi mesela. Şimdi ben de bur- burada üzülecek bir şey yok. Ahmet abiyi puma yemiş. Şimdi Ahmet abi puma tarafından yenmeyi hak etmiş. Neden? E çünkü Şen Kasap mahallenin hemen ucunda. Antrikotun en güzeli, tavuğun en tazesi. Yok ben gidip sülün avlayacağım ormanda. E iyi şanslar ama inşallah bir puma yer seni yani. Selim abiyle Süheyla teyzeyi zürafa ezmiş mesela. Ne işiniz var anladın mı zürafanın ayağının altında? Gergedan ısırığı, kartal gözünü almış filan. Bana bunlarla gelmeyin. Çok erken gitti, erken filan gitmedi. Bu muhakeme yeteneğiyle uzun bile gitmiş. Pekala, araştırmalar sürekli geliyor bana. Uzun ilişkilerin ardından gelen evlilik mutlu getirmiyormuş. Ne kadar uzun çıkarsanız evlilik o kadar başarısız olabiliyor. Mutlu çiftler ortalama yirmi beş aydır çıkıyorlarmış. Evlendikten sonra hızla boşanan çiftler çoğunlukla üç yıl veya daha uzun flört edenler. Hızlı aşık olup dokuz ay sonra nişanlanıp on sekiz ay sonra evlenenler yedinci yıllarını görmesi muhtemel olanlar. Daha başarılı olmuş. Ya bir şey diyeceğim. Dünyadaki bütün istatistikleri getirin önüme koyun, fark etmez. Her evlilik dibi görünmeyen bir kuyuya atlamak gibi değil mi ya? Macera yani. Üzgünüm ama bilemiyorsunuz nereye varacağını.
Mutlu bir evlilik. Bak iyi bir evlilik eyvallah görebiliyorum ama mutlu bir evlilik, yani şansımızı zorlamayalım. İyi bir evlilikte bence yoğunlaşalım. Bir de şey büyüler beni. Çok eğleniyorum. İlişkimizde heyecanı canlı tutmak için birçok şey yapıyoruz. <laughs> Sultanım sadece süreyi uzatıyorsunuz. Peki Bay J, elle tutulur bir şey söyle de yapalım o zaman. Ne kızıyorsunuz be? Tamam, saygı saygıyı kaybetmeyin, tamam mı? Hepinize merhaba. Kral Pop Radyo'da Bay J var. Radyoda uzun yıllardır kendini ispat etmiş bir showman, bir komedyeni dinliyorsunuz. Aslında bunları söyleyen bir başkası olunca etkisi daha güçlü oluyor. Beni sunacak birini ayarlayamadım ben. Evet, ikna edemiyorum. Kral Pop Radyo'da Bay J'yi beni dinliyorsunuz. Umarım bir sakıncası yoktur diyeceğim ama kendim bildiği biliyorum ben kendimi. Peki öyle olmadığını da biliyorum. Artık bildiğiniz gibi yapın. Yani en azından herkes kendi sorumluluğunda dinlesin. Bana atmayın hiçbir şeyin suçunu. Hani otoparklarda yazar ya kıymetli eşyalarınızı yanınıza alın diye. Otoparkta çalınan eşyalardan alışveriş merkezimiz sorumlu değildir diye. Siz de beyninizi iki saat buraya park ediyorsunuz. Nasıl etkileneceğinizden emin olamadığım için. Neyse. Bu arada iş yerine gelince otoparkta değerli eşyaları yanınıza alın diyor ya, bizde şey yazıyor. Değerli eşyaları yayınınıza alın. <laughs> Küçük bir kelime oyunuyla iyi hazırlanmamış bir radyo şovunu renklendirmeye çalıştım. Umarım bir sakıncası yoktur. Böyle geçecek bugün galiba. Umarım sakıncası yoktur. Daha iyi bir insan olmaya çalışıyorum dinleyiciler. Her yönüyle daha örnek, daha iyi, daha pozitif bir insan ve inanın bu hiç kolay bir şey değil. Gerçi yani ben olunca zor. Aslında uzun birlikteliklerde olan hiçbir erkek için kolay değil. Çünkü pozitif bakışı bazen kaybedebiliyorsunuz uzun ilişkide. Yani şu Secret denen kitabı okudum mesela. Pozitif düşüncenin gücü filan zart zurt. Ya kardeşim bir kere pozitif düşünce her zaman iyi düşünce değil ki. Geçen gün sevmediğim birini gördüm. Karşıdan karşıya geçiyordu. Kendi kendime dedim ki pozitif ol, pozitif ol. Pozitif, ama çok iyi bir şey geçmiyordu kafamdan. Pozitif ol, pozitif ol. Neyse, güzel bir hafta geçirdim. Keyfim yerinde. İstanbul'dan uzaklaşmak bana iyi geliyor. Daha sık bir yerlere gitmem lazım sanırım. Bir erkek arkadaşım geçen gün sohbet sırasında aşkım, canım, hayatım gibi sevgili laflarından hiç hoşlanmadığını söylüyordu. Ben de olur mu abi dedim. Bunlar güzel şeyler. Hadi dedim, gözlerimin içine bakarak aşkım de bana. Hadi yapabilirsin dedim ya. Hayatta olmaz dedi. Ya bir kez söyle ne var dedim. Ya bak kadın da değilim, bağlanmayacağım sana, söz veriyorum ya. Bir ağzından duyalım şunu. Arkadaşlar öyle bir aşkım dedi ki. Böyle hayatında ilk defa söylüyor bir kere, zaten o belli. Hani bebek ilk kez anne, baba falan gibi ya. Onun gibi çıktı aşkım lafı ağzından. Tamam tamam dedim, vazgeçelim. Bu işler belli ki sana göre değil. Kadınlar iltifattan, kendileriyle ilgilenilmesinden ve güzel konuşmalardan hoş, çok hoşlanıyorlar. Evet, evet. Hiç beceremediğim bir şey. Hani böyle sevgilinizin saçlarınızı okşarsınız. Böyle bir sevgi gösterisidir, romantik bir anda falan. Hiç beceremiyorum. En son dümdüz saçlarını kıvırcık yaptım severken sevgilimin. Kuaför salonu mu açsam? Taraksız makassız röfle.
<laughs> Hayal kuruyorum. Ne var? Hayallerim benim her şeyim. Ben hala süper kahraman olmayı bekliyorum. Birinin kahramanı olayım, o da yeter bana ya. Evet. Birinin hayatını kurtarmayı çok isterdim mesela. Ama büyük sorumluluk çünkü kurtulan hayatının kalanı ızdırap, aşk acısı, fakirlik ve problemlerle geçebilir. Bu yüzden bu da şu soruyu getiriyor akıllara. Yapılan her iyi şey iyi sonuçlara yol açar mı? Ondan mı iyilik yap denize at demişler acaba? Neyse, kafam çok karışık. Ayrılmayın, burası Kral Pop Radyo. Vay vay vay. Eski radyo dostunuz Bay J Kral Pop Radyo'da yayında. Yani bu çok acayip gelmiyordur ama neredeyse yedi aydır hala nasıl burada yayında olduğumu merak ediyor olabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız çok ayıp. Ben çok iyi bir radyo şovmeniyim. Ha, gören de sanır ki dün başlamışım yani. Ben buraya kolay gelmedim ki. Yani öyle süper zor da olmadı. Çok yetenekliyim çünkü ama kıskanmayın, kıskanmayın. Ne yapayım, yeteneklerimi ayaklarımın altına alıp kimse üzülmesin diye evde mi oturaydım yani? Evet Bay J, oturaydın keşke. Ciddi misiniz? Evet Bay J. Bak otururum evde. Otur Bay J. Gözün ısırıyorsa otur. Hadi otur. Oturmayacağım işte. Çenem çıkana kadar program sunacağım. Gençlere yerimi vermeyeceğim. Bana ne? Hayat bana çok mu iyi davrandı? Ben ona iyi davranayım. Neymiş ki Bay J, hayatın sana kötü davrandı? Baksanıza, konuşacak kimsem bile yok. Sizi bile ben seslendiriyorum. Daha ne olsun ya? Sizi bile ben seslendiriyorum. Hey Bay J, peki işinin hiç mi zor bir yanı yok? Var. Bazen patron stüdyonun camından içeri bakıyor, korkuyorum. Çünkü T koltuğundan kalkıp koskoca patron stüdyo camından bakmaya geldiyse büyük ihtimalle yayında söylememem gereken bir şey söylemiş olabilirim. Evet. Çok affedersiniz ama benim yaptığım politik yorumlar yüzünden iki küçük Asya ülkesinin birbirine savaş açabileceğini nasıl tahmin edebilirim ki ben? Ha? Evet peki. Kral Pop Radyo benim için çok önemli. Siz de öyle. Siz de öyle. Ama sanırım benim için benden daha önemli hiçbir şey yok. Yani bunu söylediğimde ilk bakışta kötü bir şey söylemişim gibi geliyor. Biraz egosantrik, bencil bir şey. Ama bakın teorim şu, kimseyi yeteri kadar veya tam istediği gibi mutlu edemezsiniz. Büyük ihtimalle sadece siz kendiniz nasıl mutlu olacağınızı daha net olarak bilirsiniz. Bu yüzden bence millete çalışmak yerine kendimize çalışmamız lazım. İyi bir şey bu, iyi bir şey. Gerçekten, çünkü o zaman mutluluğunuz başkalarına da yansır. İyi bir şey yapmış olursunuz. Bir deneyelim bunu ha. elli iki kez evlendi, ilk eşine döndü. Malezya'da yetmiş iki yaşındaki adam elli iki kez evlenmiş. Boşandıktan sonra ilk karısına dönmüş. Ee, habere göre emekli polis memuru Kamadruddin Muhammed bin dokuz yüz elli yedide evlendiği yetmiş dört yaşındaki ilk eşiyle yeniden nikah masasına oturup elli üçüncü evliliğini yapmış. Ben playboy değilim, sadece güzel kadın görmeyi seviyorum. Birini beğenirsem evlenme teklif ederim demiş. yedi çocuğu bulunan emekli polisin bir yıl evli kaldığı ilk eşinden bir kızı olduğu belirtilmiş. elli üç evliliğe yedi çocuk mu? Demek ki arkadaşlar diyebilir miyiz ki adamın hayatı boyunca verdiği en iyi karar beşinci evliliği sırasında yaptırdığı vasektomi ameliyatı? Ha?
O tüpleri düğüm atmak iyi olmuş. Aslında tekrar ilk eşiyle evlenmek istemiyormuş ama şehirde müsait olan bütün kadınlarla zaten evlenmiş olduğu için. Hayır yani iyi ya, kadınlar da evleniyor yani, güven veriyor değil mi? Daha önce kırk dört defa evlendim ama sen farklısın, her şey bambaşka olacak. Evlen benimle. Ya inan bana. Ay tamam süper. İyi günler, iyi akşamlar değerli dinleyiciler. Burası Kral Pop Radyo, ben Bay J. Evet, umarım e, keyifleriniz yerindedir. Değilse bile kısa bir süre içinde biz bu meseleyi sizin için halletme konusunda ehliyetli bir ekibiz. Bize güvenin. Paranızı bize verin. Bunu neden söylediğimi bilmiyorum. Herhalde şöyle düşündüm. üç milyon dinleyicim var. üç tanesi bu mesajımı ciddiye alsa yeni bir buzdolabı alırım yani. Ve hayır, bu parayı çaldığımı da düşünmüyorum. Hak ettiğime inanıyorum. Çalışarak hak ettiğimi düşündüğüm rakama ulaşamıyorum. Bu bir şekilde evrenin bana borçlu olduğunu düşünüyorum. Bu meblağı da insanlıktan sökerek çıkartmam gerekiyor. Elimdeki gücü kullanıyorum. Anlayış gösterin. Yarın siz de Pasifik'te bir tropikada istersiniz. O zaman pardon mu diyeceksiniz bana? Bir hayallerim var. Şunu sevmiyorum ve benimle aynı fikirde misiniz? Duymak bilmek isterdim. İtalyan olduğumu duyan, ay İtalyanca bir şeyler konuşsana diyor. Ve ben bundan nefret ediyorum. Hayır diyorum. Ya ne istersen söyle, canının istediği bir şey. Bu tıpkı şeye benziyor. Bak bu koca koca adamlardan istediğinle çıkabilirsin Bay J. Sen seç. Ya istemiyorum ki. Ya kardeşim madem İtalyanca bir şeyler duymak istiyorsun git ikinci bir lisan öğren, Allah Allah. Ama yo hayır, hanımefendi ecnebi beyefendiyi yakalamış, hadi bir şeyler konuş maymun, dans et benim için diye bir cesaret buluyor kendinde. İstemiyorum İtalyanca konuşmak, Türkçemi bozuyor. <laughs> Ben ha burada birlikte çalıştığım herkesi çok seviyorum. Ee, bazen kızdırmak için veya daha doğrusu kendim gülmek için gıcık ediyorum ama teknik detaylardan sorumlu arkadaşım Tarık Beyefendi'ye mesela bugün sevgilerimi yollamak istiyorum. Kendisi bir dahi, bu yüzden biraz garip bir insan. En önemli özelliği, hepimizin için çok önemli, şirketteki bütün kızları tanıyor. Hangi bölümde çalışıyor, ailesi, kaç kardeşi var. <laughs> Ay, komik olan şu, şirketteki herkes bilgisayar sorunları için ona gidiyor. Ama şirket bilgisayarları e, bunlar. Ben geçen gün gittim, yine böyle bir zaman makinesini falan icat ediyor. Acayip bir adam. Elimde laptopumla gittim. Ya dedim Tarık'cığım, biliyorum şu anda radyomuzun Zargon takım yıldızında da dinlenebileceği bir sistem yapıyorsun ama bilgisayarımdaki eski sevgililerimle olan resimlerim olan bölümü kız arkadaşım görmesin diye şifre koymuştum. Dün akşam canımı sıktı, klasöre yine girmek istiyorum. Şifreyi unuttum, giremiyorum. Açabiliyor muyuz? <laughs> Siz de olsanız bu şirkette beni çok sevmez miydiniz ha? Her yer çok ciddi. Arada gevşemek lazım ve açık konuşacağım. Gevşek dendiği zaman Bay J diyorum. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Hepinize merhaba ve şimdi Kral Pop Radyo'da her gün kendi içinde olduğu gibi yeni bir dönem başlıyor. Bay J'nin bilge performansı. Aman Bay J, o kadar büyütecek bir şey yok, altı üstü bir radyo programı diyebilirsiniz. O zaman ben de size sorarım. Niye bu programı dinliyorsunuz her gün siz bakayım o zaman? Ha? Ben size söyleyeyim niye. Bir hipnozistten yardım alıp her gün programımda ertesi gün dinleyicilerin tekrar gelmesini sağlayacak bir bilinçaltı etkisi olan cümle yerleştiriyorum. Ya şaka ediyorum, sadece program çok iyi. Program iyi program. Türkiye'de özel radyolar açıldığında herkese bir gün bütün akşam dinleyicisini ele geçireceğimi söylemiştim. Herkes bana imkansız demişti. Sen sen çok aptal birisin ya. Bunu abi yapma, imkansız ya <laughs> diye. Oysa ki, oysa ki şunu bilmiyorlardı. İmkansız bir şeyi gerçekleştirmek, imkansız kelimesinin anlamını bilmeyen ya da görmezden gelen biri için hiç de zor değildi. Hı hı. Ama yine de hayatımı baştan yaşasam büyük ihtimalle birçok şeyi farklı yapardım. Bunların başında saçlarımı ortadan ayırırdım bu defa. Ve yumurtayı katı yerdim. Şimdi rafadan yiyorum. E şimdi katı ye Bay J. Yok, ancak öteki hayatıma. Bu hayatımda kızlardan vakit darlığı yaşıyorum. Bir yumurtayı üç dakikadan fazla kaynatamam. Belki daha sakin bir hayata geçerim bir sonrakinde. Yeni anne ve babalar. Bu yeni bir araştırma sonucu, kulak vermenizi istiyorum. Çünkü bilmeden uygulamışım ben. Ee, Baylor Üniversitesi'nden bir çocuk hastalıkları profesörü birçok ailenin kulaktan dolma, bilimde yeri olmayan metotlarla beslediğini söylüyor çocuklarını. Misal, önce bebeklere pirinç unu bazlı mamalar yedirilir ya, onlar için çok çok kötü bir şeymiş. Ezilmiş bezelye püresi mesela. İleride diyor doktor, acayip yemek seçecekler. Oysa ki farklı kültürlerde çocuklar maceracı lezzetlerle daha çabuk tanışıyorlar. Baharatlı yemekler yiyorlar, acılı salsa, körili yemekler, baba ganuş. Eğer diyor doktor çocuğunuzun ileride yemek seçmeyen ve kültürünüzün yemeğine alışık biri olmasını istiyorsanız ne yiyorsanız onu yedirin. Köri yiyorsanız acısız köri verin mesela. Aşkım, hadi canım bebek baba ganuşunu istiyor. Acele et. Lanet olsun Bay J, mama değil ki bu, bir dakikada hazırlayayım baba ganuş ya. Ha, demek neymiş? Tembellikten kolay paparalar hazırlıyoruz öyle mi? Baba ganuş pişirmeyi mi? Hay siz onu bırakın da bütün bu baharatların alt bezindeki kakaya katacağı ekstra aromayı bir düşünebiliyor musunuz? Ha? Zaten fena kokar. <laughs> Hem bu şekilde emziğe de gerek yok. Sokun ağzına bir Urfa biberi değil mi? Yani yerel bizim buranın diye. Ay ay ay. Ben anlamadım şimdi. Bir insan ömrü boyunca baba ganuş yemese ne oluyor ki? Erken mi ölüyor? Baba ganuş nedir diye merak ediyor olabilirsiniz. Anlatayım bilmeyenler için. Köz patlıcan, köz, köz biberle yapılan acılı bir meze. Yanına ne vereceğiz içsin diye korkuyorum sormaya gerçekten.
Sevgili dostlarım, bu akşam buraya sadece size bir şeyler verebilmek ve Instagram'dan bana koşan bir hanımefendiyle, gerçi Instagram'dan koşarken yolda hanımefendiliğini bir yerde düşürmüş olma ihtimali çok büyük tabii doğal olarak ama neyse, biriyle akşam yemeğine çıkma fırsatı yakalamak için geldim. Bunlardan birincisinin gerçek olma ihtimali çok daha yüksek olduğu için ve insanlara bir şey verebilme konusunda çok iyi olduğum göz önüne alınırsa bu saatlerde Kral Pop Radyo'dan ayrılmak bir çılgınlık olur. E o zaman ayrılmayın Allah aşkına, adam size çılgınlık olur diyor, lanet olsun, ayrılmasanıza. Peki, akşam şovu Bay J ve arkadaşlarından şimdi tarihte bugün neler olmuş onu öğreneceğiz. Tarihte bugün bin sekiz yüz altmış beş yılında John Hyatt bilardo topunun patentini almış. Bilardo topunun patentinin bilardo oyununun tümüyle değil de ayrı alınması ilgimi çekti. Mucidin başlarda konuşması şöyle miydi? Bir oyun buldum. Sopa var, masa var. Ama bir türlü tamamlayamıyorum. <laughs> bin dokuz yüz on birde bugün Çin'de Sun Yat-sen liderliğindeki devrimciler Mançu Hanedanı'nı yıktı. Daha sonra kutlamalar başladı tahmin ediyorum. Ve nasıl eğlendiklerini sormayın bana. bir nokta iki milyar diyorum yani. Yangın yeri daha sakindir büyük ihtimalle. Pekala, tarihte bugün bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Dimitrion Yordanidis kırk kilometrelik bir maratonu yedi saat otuz üç dakikada koşarak bir rekor kırmıştı. Mesele ne diyeceksiniz? Dimitrion doksan sekiz yaşındaydı. Adam doksan sekiz yaşında yedi saat otuz üç dakika koşuyor. Benim tuvalete giderken baldırıma kramp giriyor. Bir yerde yanlış yapıyorum. Ama gerçi tabii ben enerjimi doksan yaşındaki birine göre farklı yönlendiriyorum. Siz de anlayışla karşılarsınız. Ya da adamın ölmeden önce yapmak istediklerim listesinde son kalan buydu. Ben daha yetmiş sekizinci ilişkimdeyim, anladın? Yani tarihte bugün bin dokuz yüz doksan beş yılında Garry Kasparov bir ay süren satranç turnuvası sonucunda rakibi Viswanathan Anand'ı yendi. Ne iş yaparsın? Satranç oyuncusuyum. <laughs> Yok gerçekten ne iş yaparsın? Ben bile radyocuyum deyince aynı tepkiyi alıyorum. Benim bir satranççı arkadaşım var. Yemeğe gittim. Satranç tahtası şeklinde masa örtüsü vardı. Tuzu bana vermesi üç saat kırk beş dakika sürdü. <laughs> Satranç şakası sevmediniz mi? O zaman kendi satranç şakanızı yerleştirin anlattığım şeyin sonuna. Artık insanları mutlu edemiyorum. Lanet olsun, bu nereye kadar böyle devam edecek ha? Vallahi bıkmaya başladım ya. Türkçe hit müzik dinleyiciler. Burada Kral Pop Radyo'da size her zaman en iyisini vermek gibi bir gayesi bulunan harika bir patron ve yönetim kurulu var. Biz sunucularsa müessesenin amaçları ve karından çok yayında söylediğimiz komik veya ciddi bir şeylerle nasıl daha fazla ilgi çekeriz onunla ilgileniyoruz. Yani D J maaşıyla şeyh gibi yaşamayı hayali olmayınca iki tane alkış, bir güzel kadının ilgisi oluyor odak noktası doğal olarak. Peki tavladığımız zaman dışarı çıkarabilecek parayı kazanıyor muyuz? Boş verin onu. Hadi gelin bugün güzel şeylerden bahsedelim. Hadi.
Bugün ha, dişlerimi kontrol ettirdim. Genetik bir hediye. Dişlerimde kırk sekiz yaşında hala bir çürük bir terslik yok. Ama endişeli gidiyorum diş hekimime kendisini gereksiz hissetmesin diye. Asansörde çıkarken bir paket kremalı bisküvi yiyorum. Gidince soruyor, ee, bir problem var mı? Vallahi doktor bir yapış yapış ağzım böyle egzema gibi böyle beyaz beyaz sürüyor. Bakmak ister misiniz bir? Sonra ağzımı yıkıyor filan. Gülüyoruz, eğleniyoruz filan. Biliyor musunuz, e, e, birdenbire zaman makinesiyle geçmişe gitsem insanlara öğretebileceğim hiçbir şey yok. Yani bu eşek şakalarını yapmaktan başka hiçbir şey yapmam. Stand-upçı olurdum herhalde. Hayır, çünkü misal motoru icat etmek istesem böyle bir şansım yok. Ee, e, piston lazım bana. Tel bir de bol bol tel verin bana. Akü de verin, size motor yapayım. Ama inanılmaz yemekler yaparım. Ne bilsin adam orta çağda kebabın üstüne yoğurt nane koyunca psikopat bir şey olacağını anladın mı? Ey geri kalmış zavallı insanlar. Şimdi size kuyu kebabı yapacağım. Ondan sonra küçük putlarımı yapıp bana tapmaya başlayacaksınız. Ben de sizi vazgeçirmeye çalışacağım çünkü tarih boyunca emsal olaylarda hiç pozitif bir netice çıkmadı. Kocası horlayan kadınlar bir ses versin bakayım. Evet, biz erkekler fena horluyoruz, öyle değil mi? Ay benim kocam mı kedi gibi uyur mır, mırıl mırış diyen böyle bir kadına rastlamadım bugüne kadar ben. Bir kısmının uykusu feci ağır olabilir. Gerçi mesela ilk eşim derdi ki, Bay J sana yalvarıyorum ben uyumadan uyuma. Ay yanınızda horlayan biriyle uyumak ömür törpüsü. Bir teyzem pasif horultudan öldü. Evet. Pasif horultu. Evet hanımlar haklısınız. Zor bir şey horultu meselesi. Ya önce çok heyecanlısınız tabii. Hayatımın aşkını prensimi buldum diyorsunuz. Şaşalı bir düğün ve düğün gecesi saat sıfır ikide. Ama o anda hala aşıksınız ilk gece ya. Prensinize ay aşkımın, aşkımın oksijene ihtiyacı var deyip ağzına ağzına üflersiniz böyle. Al oksijen al. Al üf, üf, üf. Üzerinden iki sene geçer. Düğünden beri uykusuzsunuz. Hala seviyorsunuz ama tepkiniz şu. Oley. Oley aşkımın oksijene ihtiyacı var. Oksijensiz kalmış yaşasın. <laughs> Bende uyku apnesi vardı. Evet. Nefessiz kalıyorsunuz. Yani bir horluyorsunuz. Sonra sessizlik. Bir keresinde o nefessiz kalışlarımdan birinde bir tokatla uyandım. İkinci eşim şöyle diyor. Uyan, arabanın sekiz taksidi daha var. Pekala, programın sonu. Programın sonuna çok fazla konuşma sürem kalmıyor. Çünkü program boyunca biraz fazla uzatıyorum konuşmalarımı. Aslında eşit dağıtmam lazım. Çünkü herkes ne bileyim biri yarım saat dinledi. Mesela uzun uzun dinledi. Şimdi dinlemeye başlayan kısa bir anons dinlemek zorunda kalıyor. Öyle bir durum. Neyse. Hallederiz inşallah. Ne bileyim iki bin otuzlarda falan bir gün. Ben ha, bugün benim için çok önemli. Çünkü D J bayramı ilan ettim ben bugünü. Evet, ben ilan ettim.
Özel bir şey yapmayacağım. Eve birkaç bayan arkadaşımı çağırıp oyun, oyunlar falan oynayacağım. Nasıl? Sevgilim bir şey demez mi? Nasıl? E, geleneksel D J şakalaşmalarına karışacak hali yok. Adettir bu. Hep yap. Oo! Bu mu yani? İlişki şey mi yani? Fren mi? Dinleyiciler, bugün aklıma ne geldi biliyor musunuz? Trafikte kurallara uymayan insanlara daha fazla hoşgörü göstermemiz gerektiğine karar verdim. Evet, hemen kızmayın ve bunu düşünmemin sebebi her gün emniyet şeridini babamın evinin avlusu gibi kullanıyor olmam değil. Ben motor, motosikletçiyim, biz kutsal ve çok önemli insanlarız. <laughs> Motorcu arkadaşlarım yürü be adamsın diye bağırıyorlar şu anda. Trafik işaretleri yeteri kadar etkileyici yapılmıyor. Ve bakın bu çok önemli. Neden trafik işaretlerindeki yazılarda noktalama işareti kullanmıyoruz? Mesela dur diye bir işaret var. Kimse durmuyor. Niye? Yanında üç tane ünlem işareti eksik. Bir trafik işareti var mesela. Sadece bir ünlem var. Ne olduğunu bilmiyorum. Üçgen bir tabela, bir ünlem. Şöyle düşünüyorum. Sanki biri şöyle demeye çalışıyor. Bilmiyorum. Sanırım aa, hızlan ya da yavaşla. Eninde sonunda bir gün öleceksin. Aa, ünlem. <laughs> Sonra mesela hastane işareti bir büyük H harfi, H harfi. Kare bir tabela, tabelada bir H. Hamam olabilir. İleride sizi Homeros bekliyor olabilir. Bence insanların anında anlayabileceği şeylerle ifade etmek gerekiyor. Mesela elinde bağırsaklarını tutan bir adam bir kapıdan giriyor. Ah, hastane işte, nereye girecek? Sonra mesela ne bileyim, girilmez işareti yerine daha önce oradan girip otuz iki yerinden bıçaklanmış bir adamın resmi caydırıcı mı? Bence caydırıcı. Girmez kimse oraya. <laughs> Sizi bu düşüncelerle baş başa bırakıp yalnızlığıma çekiliyorum. İyi akşamlar millet.
Petrol Ofisi'nden Aktif üç teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sundu.